Adım Adım Sıla Yolu başlıyor.
Afiyet olsun.
Abi. Süpersiniz. Herkese teşekkür ederiz. Sizin gibi e, insanlar olduğu için Allah razı olsun. Sizin siteden bakıp da bilgi alıp geldik. Allah razı olsun. Herkese hayırlı yolculuklar.
Teşekkürler.
Dışarıda kuyruk nasıldı gördünüz mü?
Nereden geliyorsunuz?
Fransa.
Fransa'dan geliyorsunuz. Evet. Ne zaman çıktınız yola?
Dün üçte çıktı.
Dün üçte çıktınız. Ha. Yolda bir sorunla karşılaştınız mı?
Allah şükür olsun. Bir Bulgar var işte. Bulgar'ın her zaman var.
Evet. Peki. Merhaba. Nereden geliyorsunuz?
Hollanda'dan geliyoruz.
Hollanda'dan geliyorsunuz. Ne zaman çıktınız yola?
Sabah beşte çıktık.
Evet. Herhangi bir sorunla karşılaştınız mı?
Bu sefer hiçbir şeyle karşılaşmadık. Çok da güzel geçti. Bulgar gümrüğüyle işte beklemek. Başka bir şey yok.
Evet.
Güzel.
Yolculuğunuz güzel geçti.
Güzel geçti.
Peki.
Hayırlı günler.
Merhaba, geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Yolculuk nereden?
Yolculuk Hollanda'dan.
Hollanda'dan. Ne zaman çıktınız yola?
Ee, dün sabah saat dokuz buçukta çıktık yola. Ee, Almanya'da aşırı bir trafikten sonra Elhamdülillah sağ salim yetiştik memlekete.
Evet. Yolculuğunuz iyi geçti.
Yolculuk iyi geçti. Sıla Yolu'na özel olarak teşekkür etmek istiyoruz. üç tane de Hollandalı bize uydu. Sizin sitenizi ve e, Facebook'taki sayfada da paylaşımlar sayesinde e, bu yeni yoldan geldik. Silvengrad yolundan, e, otoban yolundan. Gerçekten çok çok e, faydanız oldu. Bunu kesinlikle bilin. Yaptığımız işin devamını bekliyoruz kesinlikle.
Evet, e, biz de buralardayız. E, vatandaşın nabzını alıyoruz, nabzını yokluyoruz.
Geliyorum, çok memnun oldum. Evet.
E, sohbet ediyoruz.
Evet.
Yolculukları nasıl geçti?
Evet.
Herhangi bir sorun yaşadınız mı?
Ee, genel olarak herhangi bir sorun olmadı.
Evet.
Almanya'daki normal yıllık e, malum e, yol yapımları, inşaatlarının dışında sınırlarda sorun olmadı. Bulgar'da bir rüşvet olayı oldu ama e, <laughs> onun dışında başka bir şey yok. Onu karıştırmayalım isterseniz. <laughs> Çok olmadı orası.
Nerede, nerede rüşvet sorunu oldu?
Ee, en son e, Silvengrad'a geldik mi? Geldiğimiz zaman orada on euroyu aldılar. Durdurup on euroyu aldılar. Radar yok, hiçbir şey yok ellerinde. on euroyu aldılar.
Evet. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
İyi yolculuklar.
Çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Merhaba, iyi günler.
İyi günler efendim.
Nereden yolculuk?
Ee, Almanya'da.
Ne zaman çıktınız yola?
Ee, dün saat on dörtte çıktık.
Evet, yolculuk nasıl geçti?
Ee, iyiydi, güzeldi ya.
Güzeldi.
Ee, iyi ya, ya.
Herhangi bir sorunla karşılaştınız mı?
Herhangi bir sorun karşılaşmadık.
Evet, e, yollar kalabalık mı?
Ya iyi, fazla kabul değil.
Evet.
Adım Adım Sıla Yolu'nu sundu.